Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynayacağız. Ee, bugün ne yapacağız Car Parking'de derseniz. Bugün Car Parking'de e, <clears throat> şimdi güncellemelerde de geldi falan size göstereceğim. Bugün güncellemelerde e, çok büyük şeyler gelmedi ama yani biz şeyleri de size göstereceğiz. Ayrıca hileli, hileli nasıl yükle gösterelim diyorsanız ee, bir like atın, kanalıma abone olun. Yapmazsanız şu sağsı gösteririz yine. Şimdi ilk önce gidelim. İlk önce ee, arabalara bakacağız. Bir bu geldi. Satılıyor. Ee, bu Mercedes'lerden bir araba. Bu da yeni geldi. Zaten ekran görüntümüzde görmüşsünüzdür. Yani o araba var ama kendisi yok. Bu sefer e, yedinci güne kadar beklerseniz alabiliyorsunuz bu arabayı. Sonra bakalım, inşallah unutmam başka arabayı. Sonra da böyle bir Rolls Royce var. Ben böyle yaptım ama yani siz isterseniz böyle yapmayabilirsiniz. Ben istediğim gibi yapıyorum yani. Sizin hesabınız değil. <laughs> Sonra da şimdiki haritaları göstereceğim. Bir, bir araba alayım. Ee, Mercedes alayım. Arkadaşlar ama bir e, eksimiz var. E, şu offroad haritasını gösteremeyeceğim. Çünkü o offroad haritası benim e, tabletten çekiyorum. Telefonda çekmiyorum ve ayrıca e, benim tabletim iyi bir marka ama Samsung ama işte iki bin on beş marka olduğu için biz şunu, şu an bunu gösteremiyoruz. İlk önce ev, evden burayı gösterelim. Unuttuğum yer kalmamıştır. İnşallah. Şurada da like atarsanız çok sevinirim. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ha, ilk önce evi göstermedim. Dur evi göstereyim bir evi göstereyim. İlk önce arkadaşlar ıı, ev var. <clears throat> Böyle şunu göstermeyelim lütfen lütfen lütfen. Ee, burada bir televizyon oturmamız yeri var. Burada mutfağımız. Burada da yemek masamız var. Burada araba resmi var. Yakıyor bu arada. Şu bir araba getirseler çok güzel olur da. Burada Lola Paino Gaim Gaim İngilizcem iyi değil. Siz okursunuz, doğru şöyle göstereyim. Burada spor marketi var. Sonra aga be. Oğlum burayı görünce hep aga be diyesim geliyor lan. Çünkü arkadaşlar e, burada burada e, Car Parking'in eski resmi var. Bayağı bir üzüntülü var. Burada da yapma yerimiz var. <laughs> Duygulandım. Bak dışarıyı da gösteriyor arkadaşlar. Söyleyeyim bak. Yani bu kadar haritamız bildiğiniz gibi bak arabalar da geçiyor. Ee, sonra ne derseniz burada ee, burada seçebilirsiniz. Burada karakterinize bakın. Yes falan yapabilirsiniz. Alkışlayabilirsiniz. Böyle hareketler var. Ya, bunlar falan var. Şimdi e, dışarıdan haritadan size bir şeyler göstereyim. Artık gördünüz burayı. İlk önce araba nerede çıkar diyorsanız burada çıkıyor arkadaşlar. Vallahi şimdi nerede bu araba falan demeyin. Ve bu e, coin'le satılan, satılan bir ev. E, şimdi çok ses yapıyor arabalarda. Şimdi e, a, aynı binada aynısı var arkadaşlar. Bu aynı bina size göstereyim ama içine giremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası kapalı. Burayı yapmazlar, size söyleyeyim ki hiçbir zaman yapmazlar. Çok az bir ihtimalle, yüzde beş ihtimalle yapabilirler. Ya da orayı başka bir yere dönüştürebilirler yani boş kalmasın diye bence yapmış. iki elli yedi geçiyor. Yana yana. <laughs> Telif yiyeceğiz şimdi, söylemeyeceğim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Köprü değişti. Köprü değişti. Orası siz detaylı bakın. Lan ne oluyor? Benim araba birazcık çılgın arkadaşlar.
Puh! Çok çılgın benim araba. Göstermediğim yer kalmamıştır inşallah. Öbür haritalardan da göstereceğim. Evet arkadaşlar. E, niye bura böyle oldu deme, demeyin bence daha güzel olmuş. Burayı Luna Park'a çevirmişler. Sirk milk var. Ee, bura otel. Burada da ev var. Oraya gidebiliyoruz. Size göstereyim şöyle, çok detaylı bakmayacağız ama göstereyim oğlum. Ne göstereceğiz deriz ya. Arkadaşlar roleplay gelmesini istiyorsanız burada like atın. Ama ben öyle şeyler sevmem. Göstermeyeceğim. Çok uzun süre. Orada bir şey var. Dur göstereyim onu. Ben onu göstereyim. Zaten bu var diye koymalarına gerek yoktu. Arkadaşlar. Ama bu da tabii ki bilinmiyor. Şaşırmadım. Şimdi şöyle şuradan karşı bu arada ee, çölde de bir değişiklik var. Ay e, sporlu vereyim azdan. Sonra benim başka e, yenilendiği bir yer yok. Ama öbür oh, e, bir ay önceki güncellemede gösterdim. Yani size çok göstermedim. Orayı da göstermem büyük ihtimal. Şimdi evet arkadaşlar, bir sonraki haritamızda burası çöl. Evet çöl. Şu an burası çöl, öbür yanı. Burada tamir yeri var. İçeride görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben burada daha yol var da ben burayı e, göstermeyeceğim orada. Bir yolu az da göstereyim arkadaşlar. Az da ya az la siz anladınız, az göstereyim.
Şimdi e, uy, bu arabalar da bayağı bir çılgın. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar e, birazcık hastayım da. O yüzden. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar buradan sonrası zaten çöle gidiyor, normal çöl yoluna. Çölde de bir çok değişiklik yok yani. Buralar e, bakın şimdi az sonra size göstereyim. Arkadaşlar geldim. E, işte burayı çok uzun tutmayacağım videoyu. E, burada tam gitseydi video uzun olurdu. Mesela böyle gidiyor. Hiçbir şey yok. Bir taş falan var. Bu kadar. Buradan sonrası zaten böyle dönüş yolu. Ondan sonra direkt çöle gidiyor. Yani burada göstereceğim bir şey yok ki. Ve yüzümü gösteriyorum. Gösteriyorum. Hazır olun. Arkadaşlar. Bir az da yüzümü gösterip kapatacağım. Evet, işte bu kadardı. Bir farklılık var evet, şu ilk kamera, ik, ikinci kamera gösterdiğim videoda ayrıca gözüm var evet. Bu arada bu dansları nasıl yapıyorlar dersiniz. Bu böyle bir şey aldım. Ondan sonra bu değil. Bu değil. Şınav çekme aldım. Bir de dövüş hareketi aldım. Bu zaten aynı. Bye. Bye.